Konuşamıyorum insanlar gibi. Lütfen bir dakikanızı ayırın da bizi dinleyin. Evimiz, yuvamız, bizi besleyip koruyan, sağlığımızı düşünen sahiplerimiz yok. Ne acı değil mi? Bizi hissiz bir eşya ya da oyuncak olarak görenler var sizlerin arasında. Bizi Bobby, Çakıl, Dino, Pati gibi adlarla çağıranlar hiç yok. Evet, kimliği olmayan adsız varlıklarız. Kısaca sokak köpeği diyorlar bize. Ya da başıboş sürü halinde dolaşan köpekler olarak görüyorlar bizi. Türkiye'de 1393 belediye var. Lütfen iyi dinleyin. 2004 yılında bu belediyelere görev verilmiş. Kontrolsüz çoğalmamızı önlemek için kısırlaştırma merkezleri kurun diye. Sokak köpeklerinin bazı insanları saldırdıkları gerekçesiyle hazırlanıp meclise gelen bir yasa tasarısı olduğunu biliyoruz. Tasarıya göre sahipsiz sokak köpekleri bütün Türkiye'de toplanıp bir ay onların sahiplendirilmesi beklenecekmiş. Sahipsiz kalanlarsa iğneyle öldürülecekmiş. Sağlıklı milyonlarca sokak köpeğini öldürmek katliam değil midir ey vicdan sahibi insanlar? Günümüzde tıp canlıların ömrünü uzatmak için çaba gösterirken bu çağ dışı uygulamanın ortak akla sığmayacağını hiç düşündünüz mü? Sokak köpeklerinin yalnız olmadıklarını haykırmak için meydanlara çıkan hayvan hakları savunucularının sayıları az değil ülkemizde. Hiçbir suçumuz yokken suçsuz yere öldürüleceğimiz günü beklemek ne acı değil mi? Bir kez daha söylüyorum. Kısırlaştırma ile bu işi çözemedik diyorlar. Türkiye'de çok sokak köpeği var diye turist gelmiyor gerekçelerin altında yatan tek şeyin yolun sonunda olduğumuzu anlatıyor bize. Lütfen bir kez daha düşünün. İçinizdeki merhamet duygusuna lütfen kulak verin. Bizleri yaşatacak olan o. Sizi suçluluk duygusundan kurtaracak olan da o merhamet duygusu. Bizleri öldürerek değil, kısırlaştırarak gerçek çözüme ulaşın.